Belediyemiz sokakta, can dostlarımız hayatta. Zorlu hava şartlarında da sokaktaki sahipsiz can dostlarımızı yalnız bırakmıyoruz. Veteriner işleri ekiplerimiz tarafından belirlenen besleme noktalarına mama ve su desteği sağlıyoruz. Sizler de evinizin önüne bir kap mama ve bir kap su koyarak can dostlarımızın yaşamına katkı sağlayabilirsiniz.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.